Herkese günaydın. Yine uykusuz geçirdiğim bir gecenin ardından bir yolculuğa çıkacağız. Bu seferki yolumuz Montserrat. Burada otobüsümüz. Yakında yola çıkacağız. Güncelleyeceğim.
Nothing happened.
Evet arkadaşlar, Montserrat'tayız. Montserrat Barcelona'dan 40 kilometre uzakta. Katalunya'da en yüksek dağlardan birisi. Bu arada Katalanların da haç merkezi oluyor burası. Yılda 2 defa haç yapıyorlarmış. Öyle. Bunların hepsi tabii ki Wikipedia'dan falan yani. <laughs> Aldığım, öğrendiğim bilgiler. Montserrat'ın kelime anlamı testere dişli dağ olarak geçiyor. Ve Katalanların da Katalanlar için kutsal, önemli bir yer olarak geçiyor burası.
Yeah.
So tell me, Stefan, what do you know about Montserrat?
Well, people die here, so it's extremely dangerous. So you can see that at the other side of the cliff.
<laughs> Then?
Don't jump, okay? Yeah, everybody's crazy.
Then what's more?
<laughs> Yeah.
It's dangerous. And
What?
it's dangerous and what's more? What?
Well, Nico is here, so it's extra dangerous. And yeah, it's hot.
So David, what do you know about Montserrat?
This was a holy place. It was a sacred and holy place, and the people were coming here walking just to pray. We are now in 1,100 meters from the level of water.
And that's it.
I don't know how to say that. 1,100 more or less, yeah.
Yeah.
To go to the top is 1,250, I think, to San Jeroni.
Good. So what's more? That's it? It's holy place and
Yeah, that's it. It was holy place. Now they have just like, yes, Montserrat is the highest mountain in Catalonia.
what's more? No more?
No more. I'm a coordinator, I'm not a guide. <laughs> But we should climb there a little bit.
So do you wanna tell something to Turkish people?
Şerefe.
Şerefe. <laughs>
I hear you can watch like
Gizem, ne düşünüyorsun?
Güzel. Ama çok sis var.
Beğendin mi?
Ya da tam benim boyuma göre falan.
Sana göre fit ama bana değil.
Bence kısa olmasa daha güzel olurdu. Oh my god, it's so small here. I'm not small enough for this.
Şimdi buraya tırmanacağız.
Same.
Böyle yol mu olur?
Diğer yol daha mı kolay?
Şuna bak, köklerin arasından gidiyoruz. Gel. Ah. You need help?
I need to make my shoes tight.
De nada.
Yaklaşık bir saat falan oldu. Hala yürüyoruz. Açıkçası pek nerede olduğumuzu da bilmiyorum ama sanırım yaklaştık. Ups. Evet. Ulaşım konusunda iki tane yol var bildiğim. Birisi otobüsle gelebiliyorsunuz. İkincisi trenle gelebiliyorsunuz ama trenle geldiğinizde bildiğim kadarıyla tren istasyonundan sonra fünikülerle birlikte yukarı çıkıyorsunuz. O yolları hiç denemedim. O yüzden bilmiyorum. Ne kadar fiyatları falan onlardan da haberdar değilim. Ama biz zaten bu turları organize etmeye başladığımız için, ki burada yeni gelişme var. Ben daha öncesinde kendi başıma çalışıyordum. Ama artık storylerimi falan izleyen arkadaşlar varsa bilirler. De Willow List'le çalışmaya başladım. Dolayısıyla geziler düzenliyoruz, partiler düzenliyoruz. Artık tek çalışmıyorum. Arkadaşlarım var. Online işleri yapanlar var. Benim gibi partiye giden var derken bir şekilde birbirimize yardımcı olup işleri yoluna koyuyoruz. Benim için daha iyi oldu bu böyle bir şey yapmış olmam. Çünkü 2 yıl kadar ben yalnız çalıştım. Daha sonrasında o arkadaşlar benim çalışmamı beğendiği için benimle çalışmak istediler. Ben de teklif sunarsanız neden olmasın deyip teklifi kaptım. Şimdi benim açımdan da Barcelona'daki şartlarım daha iyi. Çünkü <clears throat> artık belli bir gelir elde ediyorum. Benim açımdan çok iyi oldu diyebilirim. Burası böyle geldiğimiz yoldu. Ama asıl manzara bu taraf. Yürümeye saat 10.30'da başladık. Şu an saat 1.30. Yaklaşık 3 saattir yürüyoruz. Bir tepeye ulaştık ama o tepe asıl istediğimiz tepe değil. Ben daha önceki geldiğimde de Saint Jeroni'ye gitmiştim. Onun fotoğraflarını belki paylaşırım, geçen yıldan kalanları. <clears throat> Bu sefer farklı bir yoldan gittik. Görmediğim bir yer gördüm. Güzel yollar vardı zaten, daha önce izlediniz. 3 saat oldu. Hala yürüyoruz. Önceki geldiğimde de 2 saat tırmanmıştık. 2 saatte bunun inişi vardı. Sanırım 1 saat daha yürümemiz gerekecek ve bitireceğiz. Geliyorlar arkadan. Ah, yoruldum. Belki partileri biraz azaltmalıyım.
Yoksa öyle olmayacak. Ama arada böyle sağlıklı şeyler de yapıyorum.
But we want to see the monastery too.
Mira la niebla, ¿eh?
Okay, we can be there at 2. Then we come back at
4.
But then it's like 1.5 hours.
half past 2. Then we need 1 hour to go.
No.
Then it's gonna be 3. No.
But probably it doesn't work like that.
Yeah. I don't think we can make it.
So we have to go back, I think, to this.
Montserrat.
Yeah.
Hearts are broken.
Vamos.
So this is that. This is this. And this is this.
This is this. <laughs>
Long.
Thanks for that.
Don't go that way.
Okay.
This takes 1 hour. That takes 25 minutes. But you're stuck there if you go there. My feelings are deeply.
Çıkarken yaklaşık 50 kişiydik. Şimdi sadece ben kaldım. Ah. Sanırım 4 saat oldu. 4 saattir aralıksız yürüyoruz. Daha doğrusu tırmanıyoruz. Tırmanıyorum da diyebilirim. Bir su içelim. Montserrat. Testere dişli dağ. Sabah geldiğimizde o kadar fazla göremiyorduk sisten dolayı. Ama şimdi biraz daha iyi. Görüntü daha güzel. Umarım beğendiğiniz görüntüler ortaya çıkmıştır. Yani çok fazla konuşulacak bir bilgi edinmediğim için o yüzden çok fazla üzerine bilgi veremedim. Ama genel olarak manzarası Yürüyüş yapmanız açısından, tırmanmanız açısından güzel bir yerdi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Güncel paylaşımlarımı takip etmek için Kadirloco Instagram hesabım. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Katalunya. We lopen die kant op.